Vallahi.
Hadi.
Ya ya.
Hay YouTube, hay YouTube, hay YouTube.
Kardeşim benim. Hay YouTube.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Lan Sezer burada. Ay sikeyim.
Ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocuğu.
Oğlum buraya giriyor mu bu?
Gene geldi beni yedi. Ama tövbe tövbe ya. Ya Ensar. Öldü mü lan?
<laughs> Sezer altıma sıçtı.
Ensar. Ensar gene beni yedi lan.
Kanka kendini yak.
Ama kanka yiyince sakinleşiyor.
Kendini yak.
Sakinleşiyor. Yedi ya beni. Yakamıyorum Ensar, gel kibriti yaksana şurada.
Ya kibritim yok.
Sobayı yak.
Aa odunum yok, odunum yok.
Tam burada var, gel gel. Burada yok, burada var, burada var, gel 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 gel. Yiyince sakinleşiyor yaratık ya.
Gel gel.
Oğlum Ensar o değil de önde sen vardın, niye beni yedi?
<laughs> Aa burada şey varmış zaten.
Oğlum.
Sen!
Ensar.
Kanka bu kapıdan giremiyor yalnız. Dur dur. Lan burada burada mal.
Orospu çocuğu.
Ya senin kafanı ben ya. Geri zekalı.
Ensar. Ensar kalp krizi geçireceğim.
Abi bunun süresi var Sezer ya. Ya Sezer mal mısın kanka?
Ensar. Kanka bilmiyorum vallahi. Ha, tam tam. Büyüttüm kendimi Ensar.
Tamam gel amına koyayım.
Kanka kalp krizi geçireceğim amına koyayım.
Abi <laughs>
Kanka benim boyum uzadı amına koyayım.
yine yakacağım. Ya da oraya bıraksak mı lan Sezer? Odayı bıraksak.
Kanka sen
Biriktirek biriktirek kötü bebekleri.
yok yok ha, aynen doğru, yakınca sinirleniyor, pardon.
Aynen aynen. Aa bak iyi bebek iyi bebek al şunu. Bak al şunu.
Alayım mı?
Heh, tamam sende kötü bebek var sende şu an.
Ne oluyor bu?
İyi bebek bende, sen yakalanırsan ben sana şey yapacağım. Canavara vereceğim. O sakinleşecek, seni yiyemeyecek.
Neden kötü bebek bende?
Ananı sik.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ananı sikeyim.
Lan şu an sinirli gel gel.
<laughs> Altıma sıçtım. Şu an sinirli değil de kanka biliyorum.
Şu an sinirli gel gel. Yok yok gel gel.
Aa burada burada bebekler burada lan.
Bir tane daha kaç tane bebek alabiliyorum?
Bir tane bir tane.
Üstüne. E tamam o zaman ben bunu aşağı bırakıp geleyim.
Bodrum'a iniyorum, Bodrum'a iniyorum.
Ben de iniyorum.
Neredesin?
Bodrum. Ananı sikeyim, bu ne? Aa bebekler kaçıyor amına. Ensar bebek kaçıyor.
Aa R ile bıraktım Sezer.
Zaten ben de. Neredesin lan sen?
Dur şu kovaya atacağım, dur dur. Kovaya bırak lan şunu. Ha. Oh. Sezer. Yak kanka, yak.
Odun gerekiyor.
Oğlum şey al.
Odun odun. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu niye sinirlendi lan? Bu şeye de yapmadık buna.
Lan oğlum odun yok.
Oğlum bu niye sinirlendi?
Odun yok.
Dur bekle bekle.
Sezer.
Aa! Aa! <laughs> Orospu çocuğu. <coughs> Oğlum bana garajı var.
Verdim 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 Sezer, verdim verdim, kaç.
Kanka.
Lan git lan.
Kanka bana garajı var bu orospu çocuğunun ya.
Kanka sen niye kapıyı açıyorsun?
Açtı mı kapıyı oğlum?
O evet açtı.
Kendi açtı ya. Allah çarpsın açmadım.
Odun aldım. Odun aldım.
Vallahi kendi açtı. Oğlum bunun bana garezi mi var ya? Durmadan beni yiyor. İtme Ensar itme. Lan itme itme, sinirlenir bak, itme. Lan itme.
Ya kanka bizim Bodrum'un kapısında bekliyor. Ben çıkamıyorum buradan. Çıkamıyorum. <laughs>
<laughs>
Geldim geldim. Sezer gel. Yukarı gel.
Oğlum kanka bunu beni 3'tür yiyor ha. Hayırdır amına. Sikerim bunu. Benim ekslerden birisine benziyor zaten.
Yavaş tipe bak tipe bak. Tipe bak. Buraya gel lan.
Şuna bak. Ensar ayakları ojeli lan. Ensar ayakları kırmızı oje Ensar.
O şu ayakları. <laughs> Salak. <laughs>
Neyse hadi yak da şunu büyüyeyim ya.
Ya kanka. Ananı. Yürü git.
Ensar ne hadi lan.
Oh.
Kanka bak seni yerse biter oyun hadi.
Sen nasıl oldun lan, ben sakinleşmiş bebek verdim ona.
Ananı sikeyim. Bak buraya girecek, bak buraya girecek, bak buraya girecek.
Buraya giremiyor giremiyor kanka giremiyor.
Kanka az önce girdi, az önce girdi, vallahi girdi.
Lan gerizekalı kapıyı açtın o yüzden girdi amına koyayım.
Kapıyı açmadım oğlum.
Oğlum kapıyı açtın ya.
Vallahi kapıyı açmadım lan, burada bekledim.
Allah çarpsın kapıyı açtın. Hadi gidelim. Sezer gel lan, benle gel oğlum, sağa gel lan, yukarı gel yukarı.
Kapıyı aç. Neredeyim ben amına? Ben neredeyim?
Ananı sikim geliyor.
Ensar burada.
<laughs>
Bak gibi kendi kendine ya gelecek, buraya gelecek bak bak.
Gelmez oğlum, gelemiyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sezer.
Ensar, Ensar. <laughs> Ensar babala basayım.
Ne diyorsun kanka?
Feneri kapatsana be. Feneri kapatsana be.
Ne yapıyorsun, hiçbir şey gözükmüyor.
Bak şimdi sen feneri kapat, benden açık kalsın. Kapat bir.
Onu ne avradım.
Sadece benim kafamı göreceksin. Kapat bir.
Kapattın.
Kafamı görüyorsun değil mi sadece?
He.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sezer Sezer Sezer.
Ensar, Ensar odun var burada.
Heh, aldım.
Odun aldım.
Odun al.
Aldım. Bebek, bebek bul, bebek bul. Gel gel bebek bul.
Bebek buldum buldum, gel gel. Buldum ben.
Ensar öleceğim, Ensar öleceğim. Ensar.
Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Şaka şaka.
Yaktım. Ananı satayım. Ensar çok sinirlendi.
4 işaretli bebek kaldı.
Ensar. Ensar çok sinirlendi şu an.
4 işaretli bebek kaldı Sezer, yaparız bence.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. İşte işin kısmı buradan sonra başlıyor. Ensar odun aldım gene.
Sezer! Sezer! Ananı sikeyim!
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Selamünaleyküm. Ensar öldü mü lan?
Altıma sıçtım lan.
Değil mi? <laughs> Anam anam minnoş minnoş.
Ya.
İki tane de şeye düşürdü lan.
Ya <laughs> oyuncak bebek oldum kanka senin yüzünden.
Ensar anahtar düşürdün. Kurtarmıyorum lan seni.
Kanka yak burayı.
Oğlum Ensar.
Yak aldın lan.
Kız Allah çarpsın çok güzel.
<laughs>
Yaktım. Hadi büyü artık lan.
Yaktım.
Abi büyüdü.
Tamam büyüdüm.
Ensar benim boyum senden uzun mu kanka? Baksana be.
Yok oğlum aynıyız gel.
Vallahi benden uzun gösteriyor.
Oğlum sen daha demin Arap'tın he, tamam şimdi Arapsın dur.
<laughs> Arap'tın.
Aha kilitli kapı.
Açtım. Aa, anahtarla açtım. Senden iki tane anahtar düştü bu arada. Not okusana Ensar.
Ah dur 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 gel buraya şakal. Aldım.
Mesaj geliyor Ensar.
Sezer odun var mı?
Var.
Gel.
Ensar ben de alayım lan bebek ne?
Ananı sikeyim.
Aa Ensar! Ensar kaç!
Ananı sikeyim.
Ensar kaç! Ensar kaç!
Gel gel.
Yedi mi seni? Yedi mi? Yedi mi lan?
Yok. Bodrum'a girdim.
Ben direkt kaçtım amına.
Oğlum odun yok odun.
Dur getireyim sana bekle. Şurada vardı.
Ensar geliyor. Ensar kaç.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan! <laughs>
<laughs> Kendi kendime üstüme kapatıyorum ya.
Amına koyayım, kapı geri açıldı Sezer.
Ensar yaktım Ensar. Ensar yaktım. Ensar yaktım.
Heh tamam dur.
Ananı satayım. Ensar kaç. Amına koyayım. Ensar saklan Ensar.
Dur dur dur, Allah için dur bak. Sakin ol.
Flashları kapat.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Sezer Allah çarpma, hava da karardı, tek başımayım evde.
Oğlum çok korkunç lan. Oğlum benim de babam var sadece. Babam da beni korkutuyor durmadan.
<laughs> Baban niye seni korkuttu?
Babamın tipi zaten. Gel.
Odun nerede kuzen? Ananı sikeyim geliyor.
Ananı sikeyim dur. Dur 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 dur.
Sezer geliyor.
Gel gel buradan gel. Aa kilitli kapıyı açtım. Burada odun var Ensar gel al.
Aldım. Sezer geliyor.
Kuzen bu dolapları açamıyor. Aa viski içmiş şaraplar.
Sezer.
Aa gel gel gel. Dur.
Sezer geldi.
Oğlum Ensar, Ensar biz döndük dolaştık aynı yere geldik.
Geldi.
Nasıl oldu la o?
Oğlum açma kapıyı amın.
Ensar. Gel gel. Ensar! Ensar! Ensar!
Ne oldu lan?
Üste gittim. Ölüyorum. Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Kanka yanlışlıkla üste çıktım lan merdivenlerden.
Gel gel gidelim gel.
Ensar burada bir tane bebek var. Bu ne kanka?
O sakinleştirici bebek, onu al tamam mı?
Baksana bir. Yanımda mı bulunsun?
Ananı sikim geliyor. Geliyor. Geliyor.
Kanka bebeği alayım ne yapayım? Sakinleştirek mi gel.
Kanka dur dur. Yok sakinleştirmeyeceğiz şimdi oğlum.
Gel Ensar gel gel gel. Korkanın çocuğu olmaz ama.
Tamam git kendini feda et. Kendini feda et. Ben sakinleştireceğim.
Vıy vıy vıy.
Git.
Sen yürü git et lan.
Tamam al. Bebeği al.
Hadi.
Bebeği al.
Aldım.
Gidiyor.
Git git.
Arkamdan gelme. Bak.
Ensar, Ensar seni yemeden kanka ben sakinleştirsem olmaz mı?
Yemeden sakinleştireceğim zaten. Özürlü müsün sen? Neredesin lan?
Ha. <laughs> Buradayım.
Amına kodum ya.
<laughs> Sakin olsan oğlum çok geri.
Ananı sikeyim.
Ah! <laughs> Ensar yürüyeyim. Ben sakinleştirmeye gidiyorum ya.
Sezer. Sezer.
Ensar evde bağıramıyorum şu an ha. Babam var. Aa bebek var. Ensar bebek var.
Nerede nerede nerede?
Aa iki tane iki tane. Bunu nasıl alacağız?
Gel koş. Bodrum'a Bodrum'a koş.
Bodrum'a gel bebeğim Bodrum'a.
Ananı sikeyim. Koş.
Ya bir sakin ol. <laughs> Ne yapıyor?
Orada bir tane daha vardı da neyse zaten.
O iyi bebek kanka. Ananı sikeyim. Ensar yarrağı yedik.
İki bak. İki tane kaldı.
İnşallah.
İki tane.
Ensar sen yürü git oyunu bitir gel ben buradayım amına ya.
Ya amına koyayım sana.
<laughs> Vallahi ben buradayım amına.
<laughs>
<laughs>
Sezer kafanı sikeyim.
Lan yürü oğlum, ben sakinleştireceğim diyorum sana, gel. Bebek var bende çünkü.
Tamam gel.
Sen yürü git, feda et kendini.
Tamam gel. Kapıdan girdim.
Oğlum ben becerebilir miyim ya? Beceririm herhalde.
Becerirsin oğlum direkt.
E'ye mi basıyorsun?
Ananı sikeyim! Ananı!
Sakinleştirdim. Sakinleştirdim. Yok sakinleştiremedim. Ay sakinleştirdim Ensar.
Tamam git bebeği bul. Git bebeği bul. Beni yiyecek zaten bu. Aa yiyemedi lan.
Ay yemedim al.
Yiyemedi.
Çünkü sakin. Oğlum sen sakin olsana burada ya.
Ha tamam dur.
Pacify uzmanı var yani.
Ya tamam kanka senin ama.
<laughs> Ensar.
Buradan geçemiyorsun. Sezer gel çabuk, o bebeği bulmamız lazım.
Lan bu kızı içsem ne olur lan?
Sezer gel.
İteyim mi bir?
Sezer gel.
Ensar kızı iteyim mi bir?
İtme itme gel. İtme oğlum gel ya. Ananı sikeyim.
Aa! Lan niye sinirlendi bu? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Çatı katına gidiyorum. Çatı katına gidiyorum.
Orospu çocuğu.
Çatı katına gidiyorum.
Ensar geldi, bana geldi. Ensar bu niye sinirlendi lan? Ne aldın sen, ne yaptın?
Ya ne bileyim öl. Bir şey yapmadım ben.
Ensar ölüyorum ha.
Ölme ölme.
Sana geliyor Ensar.
Bana niye geliyor bu? Bana gelme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gelme. Kapıyı kapattım vallahi kapattım.
Ensar Bodrum'da mısın sen? Yoksa?
Çatı katındayım amına.
Tamam geldim ben de. Geldim Ensar.
Neredesin? Gel gel gel.
Buradayım.
Vallahi buraya pustum amına koyayım.
Aa Ensar.
Ne oldu?
Dur bekle. Ses kastım. Burada bir yerde bebek var.
Neredesin? Neredesin ha? Aa bebek, iyi bebek var.
Ya burada. Bak. Ya iyi bebeği daha ne bak ya.
Sezer neredesin?
Bize küfür lazım.
Altıma sıçıyorum Sezer.
Kanka Bodrum'dayım.
Bodrum'dan.
Bodrum'da değilim lan, işte terastayım.
Sezer götünü sikeyim ha.
Kanka sen neredesin lan? Kayboldu.
Geldi.
Ensar kayboldum lan.
Sezer geldi, adam geldi.
Ensar kayboldum.
Neredesin sen?
Alo.
Çatı katına gel.
Kanka çatıdayım da. La oğlum.
Ha tamam gel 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 gel.
Aa burada. Kayboldum amına.
Gel gidek, gel gidek buradan çabuk.
Bura nere?
Gel lan.
Oğlum.
Lan arkana gel. Ananı sikeyim.
Ensar! Ensar!
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Sezer alt kata gelmen lazım acil.
Kanka iyileştir, iyileştir, iyileştir.
İyileştiremiyorum seni.
Ya Ensar bebek mi oldum kanka ya? Ensar anahtarları al, burada anahtar var, gel gel. Ensar.
Kanka yarraydım ben.
Ensar anahtarları alsana kanka. Ya bu bebeği var ya.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Koş koş koş. Bodrum'a koşmam lazım.
Ensar o şu an iyi de iyi de. Ananı satayım Ensar. Ensar, Ensar sakın. Ensar sakın. Ensar sakın Ensar. Sakın ölme Ensar. Ensar sakın ölme. <laughs> Sakın ölme bak.
Sezer. Sezer Bodrum'a geldim.
Sakın ölme.
Nasıl geldim?
Ensar ben neredeyim kanka, ben kayboldum. Allah. Ensar. Ensar. Ensar.
Sezer ne oluyor lan?
Ensar. Ensar çok korktum. Ensar.
<laughs> Ne oluyor?
Ensar altıma sıçtım. Ensar altıma sıçtım.
Gel. Gel.
Kanka çok korktum.
Ananı sikeyim.
Allah çarpacak.
Sezer bana bak. Bana bak.
<laughs>
Vallahi.
Ensar çok korktum. Ensar çok korktum.
Dur sakin. <laughs> Sakin ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya
Burada burada kanka ben çıkmıyorum. Sikerim böyle oyunu ya.
Allah canım. <laughs>
Oğlum biz burada zor yapıyorsak ormanı nasıl oynayacağız? Orman daha zor amına.
Ormanı gece oynayacağız. Orman 12'de.
Selektör atıyorum sana.
Selektör mü?
Aç kapa yapıyorum, aç kapa.
Oo Sara yazmış lan. Dur.
Ensar!
Amına kodumun malı.
Dışarıda kanka. <laughs> Kanka dışarıda.
Kanka bir bebek kaldı, tamam mı? Nerede acaba ya?
Kanka biz şu an dışarı çıkamayız ha. Şu an çok sinirli.
Ananı. Kırmızı.
Şu an çok sinirli.
Kırmızı kanka.
Şey çok sinirli şu an. Lan çık bir çık bakacağım. Son bebek kaldı ya Ensar. Hadi gel gidelim ya. Kendimizi feda ederiz, bir şey olmaz.
Neredesin sen? Neredesin? Neredesin?
Üste çıktım, üste çıktım.
Ananı sikeyim!
Aa! Ensar kırmızı! Ensar kırmızı!
<laughs> Kırmızı.
Ensar! Sikeyim çık. Lan gideyim.
Lan geliyor!
Aa bebek öldü.
Lan!
Ölmedi.
Aa!
Ensar kanka bak.
<laughs>
Ensar bir kaçış yapar. Aa bebek buldum. İyi bebek.
Sezer sakinleşmiyor. Sezer sakinleşmiyor.
İyi bebek kanka.
Sakinleşmiyor.
Aa! Ensar öldüm ama.
Neredesin?
Ensar öldüm. Öldüm öldüm.
Neredesin?
Öldüm.
Neredesin?
Öldüm.
Nasıl öldün?
Vallahi.
Yemin et.
<laughs> Herkes karanlığa kaybetti. Ne yapacağız şimdi?
Ya. Lan tipe bak.
O bebek. Orospu çocuklar yendi bizi ya.
<laughs>
Ananızı sikeyim sizin ben.
Ya oğlum ya. Lan bir bebek kalmıştı ya.
Kanka o çocuk içinde ya.
<laughs>
Bunu ben anasını Kanka tam oyunu yeni anladık bu arada.
Aa.
Oyunu yeni anladık.
Dur dur dur, videoyu izleyeceğim Allah için. Lan kayıtta değilmişim.
Harbi lan. Ensar.